Teknofestlerin yarattığı heyecan ve başarıyı sosyal bilimler alanında da sağlayarak milli muharip uçağımız Kaan ile gökyüzüne bıraktığımız izin aynısını Milli Sosyal Bilimler Hamlesi Sosyalfest ile milletimizin ve uluslararası camianın zihnine kazımayı hedefliyoruz. Gençlerimizin yeteneklerini ve vizyonlarını ön plana çıkaracak, toplumsal dönüşüme öncülük edecek, ulusal ve uluslararası manada bizlere ilkleri yaşatma ayrıcalığı sağlayacak Sosyal Fest'te Batı Karadeniz'in kalbi Karabük'te, Karabük Üniversitemizde sizlerle birlikte tanıklık etmenin haklı gururunu ve heyecanını yaşıyoruz. 2 gün boyunca gençliğin dinamizmi ve bilimin ışığıyla buluşacak, gerçekleşecek sosyal, kültürel, sanatsal, eğitsel ve sportif etkinliklerle Türkiye'nin sosyal bilimler sahnesindeki geleceğine derin ve kalıcı bir etki bırakacağına inanıyoruz.
Sosyal Fest'i bildiri halinde hazırladık ve yayınladık. Bu sürecin sonrasında tabii ki pek çok sosyal model de üreterek toplumumuzun, milletimizin, devletimizin değerlendirmesine ve uygulamasına sunduk. Bu anlamda sevindirici bir gelişme olarak bazı üretmiş olduğumuz sosyal modeller devletimiz tarafından uygun görüldü ve uygulama alanına geçti. Bu da bizim için çok kıymetli bir sonuç doğurması açısından değerli ve önemliydi. Peki Sosyal Fest'in amacı nedir diye baktığımızda Türkiye Yüzyılı vizyonundan Sayın Cumhurbaşkanımız sıklıkla bahsediyor. Çok zor ve karanlık dönemlerden geçiyor dünyamız. Dünyanın her tarafında çatışmalar, kavgalar, mazlumlar, mağdurlar var. Bunlara destek olmak, yardımcı olmak istiyoruz. Ama hep batılı kavramlarla düşünüp batılı değerlerle analiz yapıyoruz.
Biz istiyoruz ki medeniyetimizden, tarihimizden aldığımız güçle geçmişte yaptığımız gibi dünyayı yeniden yönetecek, dünyaya yeniden nizam verecek, sosyal modeller üretecek ve dünyaya yeni barış ufukları açacak, kardeşlik ufukları açacak, mağdurların ve mazlumların sesi olacak yeni bir dünyayı, Türkiye yüzyılını oluşturmak istiyoruz. Bunu gerçekleştirmek için en önemli gücümüz sosyal modeller üretmekten geçiyor. İnsanların barış ve kardeşlik içerisinde yaşayabileceği sosyal modeller üreterek dünyayı yeniden bir barış adasına, bir kardeşlik adasına dönüştürmek istiyoruz. 14 farklı yarışma temasında bütün Türkiye çapında ilana, duyuruya çıktık. Tabii ilk defa yapılan bir yarışma olması, çok bilinmemesi, sosyal modelin ne olduğunun henüz toplumda yeterince anlaşılamaması durumlarına rağmen gençlerimiz, hocalarımız, öğretmenlerimiz buna çok büyük bir ilgi gösterdi ve 3783 başvuru yapıldı yarışmamıza. Bu kadar sosyal modelin, bu kadar projenin gelmiş olması bize gerçekten Türkiye yüzyılı açısından büyük bir umut vaat etmektedir.
Her sektörü fuarına götürdük, Sodex fuarına. Ve bunu ücretsiz yapmaya çalışıyoruz sponsorlar sayesinde. Bir talimhanemiz var. Orada atış yaptırıyoruz. İnsanlara kültürümüzü yaşatmak için.
4, 5, 6, 7, 8, 9, son. Ha!
Örnek olduk her millete, al bayrağın sevdası, yer etti yüreklere.
3 ay sonra bir iş yaptım. Diyorlar ki abi sen ne yaptın? Hadi sor.
Yok, yap.
Oldu 5-6.
İlk komutanın vermiş olduğu emirleri yerine getirmek. Oradalarım.
Jandarma Uzman Çavuş Muhammed Ali. Görevim makinalı tüfek nişancısı olmadığında makinalı tüfeği en etkili şekilde kullanmaktır. Arz ederim.
Olmadığı durumlarda roket atarı en etkili şekilde kullanmak.
Gel
Sanırsın 10 yıllık köpek eğitmeni.
Şahin.
Zaten alışık elli köpeklerini aldım. Sen de öp bir tane.
Ben bu arada çok destekliyorum gerçekten. Ne kadar sizler olsanız da güvenlik kardeşlerimiz çok kıymetli bir uygulama. Çünkü Allah korusun her şey.